Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Ülkemizde Yönetme ve Yönetim Biçimi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Ülkemizde yönetme biçimi cumhuriyet, yönetim biçimi de demokrasidir. Cumhuriyet rejimine bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı sonrası geçildi. Cumhuriyet, milli bir mücadelenin sonunda kazanılmış bir yönetme şeklidir, biçimidir. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından gerçekleşen İstiklal Savaşı, dünyada örneği az olan bir zaferin sonucunda Cumhuriyet yönetme biçiminde bir ulusun kavuşmasıdır. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde kurulan Cumhuriyet, gelecek kuşaklara bırakılmış bir emanettir. Ülkemizin yönetim biçimi olan demokrasi sistemi de kolay kurulamamış ve birçok aşamaları geçerek ancak İkinci Dünya Savaşı sonrası sistem çalışmaya, yerleşmeye başlamıştır. Hem yönetme biçimi olan Cumhuriyet hem de yönetim biçimi olan çok partili parlamenter sistem, demokrasi her iki Dünya Savaşı'nın sıkıntılarını yaşamıştır. Günümüzde yönetim biçimi olarak gündemimize referandum sonucu giren başkanlık sisteminin Cumhuriyet ve demokrasi yönetim sistemimize ne vereceği, ne getireceği tartışılmaktadır. Bu sistemin Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan başkanlık sistemiyle hiçbir ilgisi yoktur. Uygulanmakta olan, yani ülkemizde uygulanmakta olan başkanlık sisteminin dünyada da hiçbir örneği yoktur. iki bin on dokuz yılında yapılan genel seçimler sonucu uygulama başlamış ve yeni başkanlık sisteminin cumhuriyetimize, demokrasimize, ülkemize ve ülke insanlarına mutsuzluk mu yoksa mutluluk mu getireceği bir soru işareti olarak ortada durmaktadır. Önemli olan yönetim sistemlerinin toplumsal mutluluğu yakalamada göstereceği başarıdır. Başarının olabilmesi için toplum içinde cepheleşme ortamının olmaması gerekir. Halbuki ülkemizde yapılan referandum sonucunda toplum yüzde elli bir evet ve yüzde kırk dokuz hayır oyları ile ikiye bölünmüş bir görüntü sergilemektedir. Sanki karpuzun ikiye bölünmesi gibi ülkede evet ve hayır oyları yarı yarıya çıkmış görülmektedir. Cepheleşme, toplumsal mutluluğu yakalamaya zarar veren bir demokrasi ayıbıdır, bir demokrasi hastalığıdır. Hoşça kalın.